Gazoz artık sadece geçmişin bir nostaljisi olarak kalmıyor. Özellikle yeni neslin tercih edeceği içecekler arasına girmeye başladı. Bunu sağlamak için de yeni markalar, yeni isimlerle, yeni tatlarla piyasaya çıkıyor. Bugün sizlere bunlardan bir tanesini, GAARK markasını tanıtacağız. GAARK yeni bir marka. Yeni bir marka, yeni bir oluşum.
Evet sevgili gazoz sevenler, e, yeni bir markanın ilk defa belki de birçok kesim için ilk defa size bu programda duyurusunu yapmış olacağız. Biliyorsunuz gazozu biz geçmişten gelen geleneksel bir tat olarak anlatıyoruz. Ama bir de gazoza bir yenilikçi tat, yenilikçi isim, kısacası yenilikçi bir bakış açısı katan markalar var. Şu anda bu markaların bir tanesinin yaratıcısı ve sahibi program konumuz sevgili Kemal Eniştekin. Kemal Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, şimdi ben adını söylemeyeyim de şu şişeyi şöyle kameraya doğru bir gösterin bakalım.
Herkese merhabalar.
Bu gazozun markası neymiş ya? Evet, böyle bir marka.
GAARK
GAARK diye marka.
Gazoz markamız.
Değişik gelebilir.
Evet.
Öncelikle e, sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz? Bu sektörde çünkü yeni bir marka e, yarattınız ama bu markanın yaratıcısı kimdir? Kemal Bey kimdir? Birkaç cümleyle onu bir tanıyabilir miyiz?
yetmiş sekiz doğumluyum. Ee, İstanbul'da doğdum. Suadiye mezunuyum. doksan yedi yılında iş hayatına başladım. Profesyonel bir şekilde Kent Gıda'da. Daha sonra çok sıkıldım. Teknolojiye girdim. Teknolojide iki üç yıl çalıştıktan sonra tekrar F M C G'ye döndüm. F M C G'de e, Haribo ile bir işbirliği yaptık. Daha sonra içecek sektöründe büyük fırsatlar olduğunu ve içecek sektörünün çok yeniliklere açık olduğunu görünce içeceğe olan merakım da vardı zaten. İçeceğe öyle bir başladım. Daha sonra da e, Hulusi Derici'nin yanında çalıştım bir yılda Gagoz'da. E, güzel bir birliktelik yaptık. Ondan sonra da ben kendi markamla yola çıktım.
Şimdi e, biz bu belgeselde gazozun tarihinden bugüne, ta Osmanlı'dan, Cumhuriyet ilk yıllarından gazozu işlerken az önce konuşmanın başında belirttiğim gibi siz ve sizin gibi böyle farklı bakış açıları getiren e, yeni girişimciler de var. Ben bunları çok önemsiyorum. Bunlar son derece önemli. E, öncelikle tabii ki herkes merak ediyordur. Ya tabii ki o GAARK sesi nedir? GAARK adı nereden geliyor? Bu marka nasıl yaratıldı?
Şöyle anlatayım. E, içecekte çok uzun bir araştırma yaptık. E, bu araştırma bir şirkette yaptım. Türkiye'de en çok içilen e, soda markası üzerine yaptık aslında biz bunu. Türkiye'de en çok içilen soda markasının neden içildiğini tüketiciye sorduk. Neden sattığını noktaya sorduk. Bu sorunun e, cevabı her iki taraftan da geğirmek istiyor. Yani e, tüketici sodayı alıp geğirmek istiyor. Nokta en çok gazı olan, en çok geğirten e, soda markasını alıp satmak istiyor.
E, daha sonra sodada e, işlerin çok dominant olduğunu ve sektörün yeniliklere açık olmadığını, daha hani önümüzdeki sürede açılacak onlar da e, daha açık olmadığını görünce biz zaten gazoz markasıyla e, birlikte ilerlemek istediğimiz, istediğimiz için de al sana Türkiye'nin en çok geğirten markası GAARK, al iç ve Gark'ta diye bir markayı çıkarttık. Yani bütün e, konu araştırma üzerine yapıldı.
Yani siz bu işe gelenekselci bir yapıdan değil, yeni zamanı, yani iki bin yirmi ve daha sonrasının bilimsel araştırmalar, pazar araştırması yaparak, kamu araştırması yaparak yaptınız.
Evet.
Peki tam ilk üretim iki bin yirmi miydi? Ne zaman ilk piyasaya çıktı?
E, on beş gün oldu e, bugün itibariyle. on beş gündür sahada e, GAARK şu anda reyonlarda yerini aldı. E, özellikle tüketicilerde değil de noktalarda ürün e, reyona girerken hiçbir sıkıntı yaşamadı. Yani noktalar işte yenilikçi bir ürün diye karakterinden dolayı, duruşundan dolayı, kimliğinden dolayı yenilikçi bir ürün diye hızlı bir şekilde reyonlara girdi.
Şimdi ben izleyenlere bilgi olsun diye söyleyeyim. Tabii biz bunu bant yayın yaptığımız için e, ve belgesel tadında program olacağı için ömür boyu kalacaktır e, internet dünyasında. E, on beş gün dediği için Kemal Bey'in, yani e, iki bin yirmi Mayıs'ının başı aşağı yukarı, yani Nisan sonu Mayıs gibi e, bir tarihe not düşmek için bu açıklamayı yaptım. Yani iki bin yirminin başı gibi GAARK markası gazoz e, piyasasına girmiş oldu. Şu anda kaç çeşit üretim var? Yani içindeki e, meyve aroması olarak kaç çeşit var?
Birisi e, frambuazlı, diğeri de armutlu olarak iki çeşitimiz var.
Şimdi şunu itiraf edeyim, e, yani itiraf edeyim derken hemen dile getireyim. Şimdi biz de tabii en bir gazoz sever, koleksiyoner ve meraklı olarak ben hemen e, sizinle tanıştıktan sonra gittim bu markaları e, satın aldım. E, açıkçası e, armutlu bu değil mi?
Evet.
Yani o e, çok şey geldi bana. Yani tadı, şimdi bizde şey vardı işte karpuzlu, armutlu, çilekli falan böyle bir ön yargı gibi vardır veya çok başarılı gibi gelmez. Ben bunu samimiyetle söyleyeyim, e, tadı beğendim. Yani tadı beğendim. E, son derece keyifle içilebilecek, ağızda hem o e, fazla baymayan o tadı veriyor. E, bundan dolayı da kutlarım. Şimdi peki dağıtım ağı e, nasıl? Nerede üretimi yapıyorsunuz ve dağıtım ağlarının hangi yelpazede, yani tüketiciler bu markayı nerede bulabilirler?
Şimdi şöyle mi söylemek istiyorum? Önce birinci maddeyle ilgili. Şimdi armut aroması ve frambuaz aroması olmak üzere iki çeşit. E, Türk damak tadına frambuaz aroması çok uyuyor. Yani bu e, yaklaşık e, bin dokuz yüz sekiz yılından beri frambuaz aroması bizimle birlikte. E, armut aroması da e, dünyada çok ciddi bir e, yer kaplıyor. Yani bu çeşitler arasında ciddi bir satış e, şey segmentine sahip. Dolayısıyla Türkiye'de de bu pazarda çok ciddi e, bir armut aroması olmadığı için biz Gürcistan ve Rusya pazarında lider olan, e, damak tadına uygun olan bir aromayı hani Türkiye'ye getirdik. E, şu anda da e, yaklaşık e, bin nokta üzerinde İstanbul'da yayıldı. E, önceliğimiz İstanbul ve internet satışı olmak üzere e, tüketicilerimiz bir tıkla bugün Türkiye'nin her yerine sipariş verebilir ki e, on beş günlük süreçte ciddi anlamda bir ürün, e, yani ilk üretilen ürünün komplesi bitti. E, Denizli'de üretiyoruz biz ürünlerimizi doğal kaynak sularıyla.
Hı hı.
E, direkt şeker pancarı konuluyor.
Evet.
E, hani yani üretim, e, tamamen Denizli'de, Türkiye'de yerli, yüzde yüz yerli marka.
Ee, şimdi gazoz sevenlerin bildiği hani bir gazoz kafeler tarzındaki yerlerde mutlaka bir ürünü bulacaklar ama benim satın aldığım yer mesela bir benzin istasyonuydu. Onu da belirtmekte fayda var. Ee, Türkiye'deki bir zincir markada benzin istasyonlarında da bu markayı çok rahat e, bulunabiliyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
En azından bu programdan sonra garklamak isteyen olursa, bu markayı merak eden olursa gazoza çok rahat ulaşabilirsiniz. Peki e, çok böyle akademisyen ve bilimsel olarak yaklaşmışsınız. Yani bir altyapı oluşturmuşsunuz. Bu son derece de önemli. E, hedefler belki bu soru erken ama mutlaka bunu da düşünmüşsünüzdür. E, şey nedir? Burada hedef skalanız nedir? Yani bunu çıkardıktan sonra gerek Türkiye pazarı gerek yurt dışı pazarı bir yol haritası çizdiniz mi kendinize?
Bir plan yaptım. Öncelikle marka hangisi olacak, işte karakterin, e, bunun ilk çizimini de atarım size. E, onu da isterseniz yayınlarım.
Evet.
Bu, bu elle çizildi.
Evet. Yayınlarım.
E, elle çizdik. Daha sonra bir arkadaşımla beraber bunu e, kendisini çizdi. Daha sonra markayı da oturttuktan sonra e, bir hedef kitle seçildi. Hedef kitle e, on üç ile on sekiz yaş arasındaki tüketicide satın alma dürtüsü çok az. Araştırdığımız zaman gazoz piyasasında.
Hı hı.
E, yani yirmi üç ile otuz beş yaş arasında da bu yenilikçi markalar çok satın alınıyor. İşte gazoz, gazoz satın alıyor, Sprite satın alınıyor. Ee, biz de dedik ki bu araya otursun. Bir de on üçten on sekiz yaş arasında da satın alma eylemi gösterecek ya da bu kitle geleceğin on sekizden otuz beş yaş arasına oturacağı için o kitleye, iki kitleyi de birbirine e, yani satın alma dürtüsü yaratacak kitleleri seçerek bu marka böyle çıktı.
Doğru.
E, tamamen hani genç nesile uygun olarak e, satmayı planladığımız bir e, tasarım oldu ve isim oldu.
Yolunuz açık olsun. Son derece önemsiyorum. Biz çünkü bu belgesel programında dediğim gibi hem tarihsel markaları hem de yeni çıkan markaları önemsiyoruz. Çünkü e, bizim de dünya görüşümüz, misyonumuz yerli içeceğimizin yabancı içecekler karşısındaki pazar payının artması. Hangi marka içilirse içilsin, e, sizin, benim, onun yerel üreticilerin ve daha doğal, yüzde yüz pancar şekeri kullanan, içine glikoz kullanmayan, gerektiğinde aspart, aspartam kullanmayan markaların e, ve bizim markaların e, çoğalması. Bundan dolayı, bu girişimciliğinizden dolayı sizi kutluyorum.
E, yolunuz açık olsun.
Teşekkür,
Evet sevgili izleyenler, e, gazoz yolculuğu devam ediyor.
teşekkür ederim.
Bugün ilginç bir e, marka, yaratıcı bir marka, bana göre de başarılı bir markayla GAARK markasını sizlere tanıttık. Bir başka programda görüşmek üzere.
Kemal Bey GAARK markasıyla gençleri hedefliyor. Bunun için araştırmalar yapmış, pazarı analiz etmiş. Gazozu içenleri ve üretenlerin yanında bir de bu işin koleksiyonerleri var. Kapağını, şişesini, kasasını, neredeyse gazozun her şeyini biriktirenler. Şimdi de programımıza bir genç kapak koleksiyoneri sevgili Tahsin Teber'le devam etmek istiyoruz.
Şu an programımıza genç yeni bir koleksiyon arkadaşımızla devam ediyoruz. Sevgili Tahsin Teber bizlerle. Tahsin, programa hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, bildiğim kadarıyla kapak biriktiriyorsun, kapak koleksiyonerisin. Biz bu program öncesi seninle de konuştuğumuzda e, zaten önceden de tanışıyoruz.
Evet, kapak
Kapaklara olan merakını biliyorum. Bu nasıl başladı? Ne zamandır biriktiriyorsun kapakları?
ya, yaklaşık dört senedir kapak biriktiriyorum. Ee, bu ilk başlar zaten benim bir koleksiyonculuk geçmişim var. Daha önceden para ve pul da biriktirdim. Hala paralarla zaten daha çok ilgileniyorum.
Hı hı.
Kapakları da işte dört sene önce e, başladık yavaş yavaş. Zaman buldukça geliştirmeye çalışıyoruz. Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ne oldu peki? Yani bir koleksiyonersin, para biriktirirken hani seni kapağı, gazoz kapağına ne çekti böyle? E, ilgini ne uyandırdı senin?
Ya şimdi bunların hepsi bir tarih sonuçta. Hani bir biriktirme isteği var her insanın içinde. Bizim gibi insanların içinde.
Hı hı.
Değişik şeyleri bir araya getirmeye çalışıyoruz.
Peki zor oluyor mu bunları?
Tabii çevreden hani hani başka yapanlardan gördükçe hani bir iç, insanın içindeki istek de artıyor ve fazlalaşıyor tabii ki.
Hani
Ve yapmaya başlıyorsun.
şey yapabilir mi? Bir e, istatistik çıkarabilir mi? Ne kadar kapağın var, ne kadar topladın? Çünkü kapak da böyle özel dosyaları falan var onların. Onlar da kolay değil. Daha doğrusu koleksiyonculuk kolay bir şey değil. Çünkü o, o belli bir istiflemek, belli bir envanteri gerekiyor. Sen böyle bir çalışma yaptın mı? Ne kadar kapağın var elinde mesela?
Yani bende çok fazla çeşit yok. Yaklaşık ben bin iki yüz bin üç yüz çeşit olması gerekiyor şu anda. Türk kapak. Sadece ben yerli biriktiriyorum.
Ha, sadece yerli biriktiriyorsun.
Yabancı kapaklara ilgim yok.
Sadece yerli biriktiriyorsun.
Sadece yerli. Ama işte mesela her markadan bir tane gibi değil de hani her kapaktaki en ufak bir değişiklikte bile o kapağı katmanız gerekiyor koleksiyonun.
Tabii. Tabii tabii kesinlikle. Kesinlikle. Hatta bazen bize de denk geliyor böyle hatalı kapaklar falan oluyor. Onlar çok daha değerli oluyor. Yanlışlıkla basılan kapaklar oluyor e, üzerinde. Bende vardı mesela işte şişesi farklı etiket, kapağı farklı etiket. E, doğru. Peki e, şeyi nasıl görüyorsun? Çünkü buyur.
Doğrudur.
Buyur Tahsin'cim.
Yani şimdi şöyle hatalı kapak mevzusunda herkes e, hatalı kapak biriktirmiyor. Onun talebi daha az aslında. Yani benim ilgimi çeken hatalı kapak şişenin üzerinde olmalı. Yani hariçten satılan hatalı kapaklar örneğin ilgimi çekmiyor.
Hı hı.
Peki son zamanlarda e, yeni markalar ve yeni baskılar da e, çıkmaya başladı. E, bunları da yakın takip ediyor musun? Yeni gazoz markaları, içecek markaları da ve bunlar tabii ki baskılı kapakları
Evet. Yani son zamanlarda dediğimiz hani iki sene, iki, belki üç sene yakın bir süredir piyasaya çok fazla marka girdi. Bunları hani yakından takip etmeye çalışıyoruz. Çünkü yani bir markayı kaçırırsanız eksik kalır. Ve hani daha ileriki süreçlerde bunu tamamlamanız çok zor.
eksik oluyor. Hı hı.
Bu yüzden güncel kalmaya çalışıyoruz daha çok. Yani benim en son koleksiyonuma katılan kapakta hatta şu an ben de
Ne var sende en son? Garkın mı o?
GAARK gazozu buldum en son.
Yani, <laughs>
Evet. Hatta e, armutlusunu almıştım ben. Gayet güzel.
şimdi sana sana sürpriz, sürpriz olsun.
Takip etmeye çalışıyoruz. Değişik marketlere, değişik yerlere gitmeye çalışıyoruz.
Şimdi sana bir sürpriz olsun. Ee, sevgili dostlar, biz bu şeyleri koleksiyoner arkadaşlarla, üreticilerle, yani herkese e, değişik zamanlarda bu yayınları çekiyoruz ve kimse birbirinden e, haberi olmuyor. Dolayısıyla biz önce bir arkadaş çekiyoruz, sonra ötekini başka bir gün çekiyoruz ve bunları sonra bir araya getirip birleştiriyoruz. Mesela şu anda e, en son çıkan marka e, Gark'tı. Bu programın senden önceki konuyu da Gark'ın sahibi e, bizimle beraberdi. Tam ona denk gelmiş olacak.
Yani çok ilginç.
<laughs> Evet. Peki şey ne söylersin? Yani bu merak meraklara ne söylersin? E, bu işe merak saranlara, e, daha tam yenisin gerçi ama yeni dediğinizde üç dört sene olmuş. E, yeni başlayanlara veya başlamak isteyenlere ne tavsiye edersin bir kapak koleksiyoneri olarak?
Yani yeni başlamak isteyenler için bir şey söyleyemeyeceğim. Hani içlerinde bir ilgi, istek varsa yapsınlar. Çünkü gerçekten güzel bir şey. Yani şöyle göstereyim mesela. Bunları sayfa sayfa yapıyoruz. Gayet güzel şeyler çıkıyor ortaya.
Hmm.
Yani bazı markaların bütün tarihini e, oluşturmuş oluyoruz. Yani böyle bir tarihe meraklı olan insanlar zaten hani, e, ufak tefek koleksiyonlar yapar. Bu kapak koleksiyonu da içecek tarihiyle ilgili yapılabilir bir şey.
Valla koleksiyonculuk zaman, sabır, para isteyen e, bir şey. Sana da kolay gelsin. Son olarak Gazoz Kardeşliği'nde bu programda bizi izleyenlere söylemek istediğin bir şey var mı sevgili Tahsin?
Teşekkür ederim. Bana da bu yer, burada yer verdiğiniz için çok memnun oldum. Bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum.
Evet, yolumuz uzun. Gazoz Kardeş Kardeşlik değil mi?
Gazoz gerçekten kardeşlik gibi bir şey. Hani gruplarda gerçekten bir kardeşlik var.
Değil mi? Harika. Evet sevgili izleyenler, Gazoz Kardeşliği'nde yolculuğumuz devam edecek. Ee, sevgili Tahsin'le bir kapak koleksiyonuyla beraberdik. Tekrar görüşmek üzere.
Gazoz Kardeşliği'nde çıktığımız bu yolculukta bugün sizlere yeni bir markayı, Gaark'ı tanıttık. Gaark'ın nasıl doğduğunu, kimin ürettiğini ve niçin ürettiğini aktardık. Daha sonra genç koleksiyoner Tahsin bize kapak koleksiyonunu anlattı. Programımızın ilerleyen bölümlerinde yeni markalarla, yeni koleksiyonerlerle sizlerle birlikte olacağız. Eğer bu programın sonunda sizin de canınız gazoz içmek istiyorsa şimdiden afiyet olsun.